Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyifler, sıhhatler yerindedir umarım. Sağlığınız, sıhhatiniz daim olsun. Bu aralar sağlık konuları herkesin önceliği zannedersem. Paranız da bol olsun arkadaşlar bu dönemde. Bir dolunayı da atlatmaya çalışıyoruz. Bayanların daha çok etkilendiği, özellikle yengeç üzerinden olduğu için duygusal anlamda bayanların daha çok etkileneceği, sıkılacağı, daralacağı, bunalacağı, çevresindeki erkeklere de sataşabileceği bir <laughs> döngüyü atlatmaya çalışıyoruz. Özellikle hafta sonu için bu konuda uyarabilirim. Daha temkinli olmak lazım. Daha bilincinde olmak lazım. Bu dolunaylar çünkü bize dediğim gibi özellikle bayanları daha çok etkiliyor ya da yengeç burcu erkekleri de etkiliyor aynı şekilde diyebiliriz aslında, yükseleni ya da koç burcu yengeç olanları da. Bugünkü falımızda niyetlerimize göre neler var? Bakalım neler çıkacak? Neler anlatabileceğim? Gördüklerimi size aktaracağım ama şöyle diyebilirim. Konular biraz iş, aile birbirine karışmış görsellerde çıkıyor. Şimdi aile konularıyla alakalı eşinizle aranızdaki bir durum, bir kişinin bir durumu var. Şimdi burada e, birlikte olan bir çift görseli var açıkçası. Bu görseli de ayıran bir kişi. Aslında e, bugün tutulan niyetlerde birlikteliğinizde ya da evliliğinizde aranıza girmiş bir kişi, sevgi alışverişinde sıkıntı yaratan bir kişi var. Bununla alakalı niyet ve dilekler tutulduysa bununla ilgili anlatacaklarım var. Aslında öncelikle hemen bunu anlatmaya başlayayım ben. Şimdi şöyle bir şey var aslında. İki çiftin arasında çok da güvendiği bir kişi. Yani biraz yakın bir akraba görsellerinde duruyor. Burada aldatmadan çok biraz fitne fesat sokan bir kişi görselleri var. Bu kişiyle alakalı bir şey söyleyebilirim. Mesela bir sağlık sorunu yaşayacak. Ya göğüs ya da sırt bölgesinde bir sağlık sorunu yaşayacak. Aslında aranızdan çekilecek bu kişi de diyebilirim. Bu süreç olarak baktığım zaman iki ayı bulur ama şurada böyle bir on beş yirmi gün sonra bu çok da keyif almadığınız kişinin bir hastalık haberiyle e, aile içi konulardan uzak, uzaklaşacağını, hatta bir yerlere bile gideceğini söyleyebilirim. Sırtında bir bıçak görseli var. Ameliyat bile olabilir aslında. Ee, burada ilişkinizde size sıkıntı yaratan bir kişi varsa bu kişi biraz uzaklaşacak, gidecek, küçülecek. Aslında elini eteğini çekecek biraz sizden. Çekmek durumunda kalacak. Kendi dertleriyle uğraşıyor görselleri var. Ee, bu konuların haricinde kemiksiz bir kişi daha var. Hani böyle ne söylediği, bugün söylediğini yarın unutan, işte ne bileyim söylediği sözün arkasında durmayan bir kişi de gene aile çevresinde görünüyor. Burada e, kemiksiz hakikaten görsellerde çıkmış. Birlikte olduğu insanlara da çok iyi davranmayan bir kişi görsellerinde. Bu kişiyle bir tartışma ya da konuşma yapacaksınız. Şimdi burada biraz ex görselleri de var. Yani hayatınızda birlikte olduğunuz dışında görüşüp konuştuğunuz bir kişi varsa buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu kişi kemiksiz, dediğim gibi sadece sizinle değil çevresindeki insanlarla da aynı iletişim içerisinde görünüyor. Eee...
Çok ikiyüzlü, ikili konuşan, konuştuklarının arkasında durmayan bir kişi, uzak durmanız gerekiyor. Yani bir ex aşk varsa ve kemiksiz yapıyı destekleyen konular da varsa uzak durmanız lazım. Burada çünkü N harfi de var bu kişide. Ee, dikkat edilmesi gereken kişi kısmetmiş gibi görünüyor ama aslında kısmet değil. Biraz bu kişiye de dikkat etmek lazım. Önümüzdeki süreçte sizi karışıklığa iter. Kararsız kalmanızı e, ve bu kararsızlık içerisinde de sanki böyle yapışıyor da sizi bırakmıyormuş gibi bir görsel de var. Yani ne doğru davranıyor, ne yapmış olduğu davranışlardan utanmıyor, ne de sizi bırakıyor, rahatsız ediyor görselleri var aslında. Burada e, üçüncü kişi gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Bugünkü falda ilişkiler olarak çıkan. Ekstradan bir baktığımda gene e, şöyle bir görsel var. Aslında burada direkt erkek görsellerinde çıkmış bu kişi. Şimdi hane içerisinde bir erkek ailede eşiyle alakalı bir sıkıntı yaşıyor. Şimdi burada eşi ya da sevdiği, değer verdiği insan da diyebiliriz buna. Çocuğu da diyebiliriz belki de. Yani burada sevdiğiniz insan çevrenizde eşiniz, eşiniz değil çocuğunuz, çocuğunuz değil anneniz ya da kardeşiniz diye düşünün bunu. Şimdi burada bu kişi biraz arada sıkışmış. Sizinle olan diyaloğunda, yani e, görüşme konuşmalarında çok arada kalmış. Başka insanların sözünü dinler, başka insanların konuşmalarını size aktarır pozisyonda çıkıyor. Yani kendi düşüncelerinden çok çevresinin ona anlatmaya, uyarmaya çalıştığı konularla alakalı sizin karşınıza geliyor. Bu durumdan çok rahatsızsınız. Bunu birçok kez dillendirmişsiniz. Ee, burada karşınızdaki kişi ne yazık ki bunlardan vazgeçmeyecek bir kişi arkadaşlar. Burada önümüzdeki süreçte bu kişiyle sanki böyle ortada bir konu, bir şey var. Onu böyle devamlı çekiştirip duracaksınız. Burada e, biraz hırslanma, e, böyle hani sanki kişi böyle ben enayi miyim dersiniz ya, böyle hani onu, hayır onu bana ver, o benim hakkım dersiniz ya. Böyle bir çekişme durumunuz olacak. Bu çekişmede siz ayağı yere sağlam basın ama o da çevresindeki insanlara çok güvenen pozisyonda çıkıyor. <clears throat> Burada sizin arkanız aydınlık yalnız. Sizin aydınızın arkanızın aydınlık olması, vereceğiniz mücadeledeki arkanızda para görselleri de var. Bu e, hak etmekle de alakalıdır. Hak etmiş olduğunuz bir e, savaşın içinde gibi görünüyorsunuz. Burada karşınızdaki kişiyi de size tarif etmeye çalıştım. Burada vereceğiniz savaşta biraz çekişmeler olacak. Özellikle bir buçuk iki ay kadar. Bu çekişmelerin sonunda siz elinize güzel e, sonuçlar alacaksınız. Ama bu çekişmede dikkat etmeniz gereken konu e, sağlık konuları arkadaşlar. Burada biraz sağlığınıza dikkat etmeniz lazım. Neden? Çünkü çok fazla kafaya takıyorsunuz. Karşınızdaki biraz daha böyle bir rahat, e, huzursuzluk vermeyi seven bir karakterde duruyor. Biraz e, Bu kişiyi önemsemeden yolunuza ve düşüncelerinize dikkat ederek, kendinizi çok da böyle üzmeyerek yolunuza devam etmeniz lazım. Hakkınız olanı alacaksınız ama süreç içerisinde yıpranmamanız gerekiyor. Özellikle sırt, omuz, bel ağrılarına sebebiyet verecek bir süreç var çünkü. Burada sağlık konularına dikkat ederek hak etmiş olduğunuz konuda yolunuza devam edeceksiniz. Yolunuz çok temiz, sonuçları da çok temiz ama dediğim gibi burada vermiş olduğunuz mücadelede e, sağlık sorunları çıkabilir. Çok kafaya taktığınız, çok üzüldüğünüz süreçler de olabilir. Ama bunları takılmadan bu süreçleri atlatmanız gerekiyor ki sağ salim, doğru, düzgün olan yere varın. Aile içerisinde çocuklarla alakalı konular da var burada ama biraz şey bu konular. Yani önümüzdeki bir buçuk iki ay mesela biraz karışıklık var. Nasıl karışıklık derseniz böyle sanki çocuklar, hani küçük çocuklar bir oraya bir buraya savrulur ya. O şekilde görsellerde çıkıyor. Sanki herkes kendi hayatına gitmeye çalışırken siz bir koldan birini bir koldan birini tutmaya çalışıyorsunuz ama kontrolünüzün dışında olaylar olabilir. Burada kontrolsüz hareket eden çocukları kontrol etmeye çalışan ebeveyn görselleri var aslında. Burada bir buçuk iki ay kadar da bu kontrolü sağlamakta zorlanacaksınız. Burada e, ufak tefek hastalıkları kontrol etmek, eğitim hayatını kontrol etmek, bu konuda kararsız kalmak, elinize atmak ama sonuçlandırmamak gibi durumlar söz konusu olabilir. Burada arkadaşlar aslında bugünkü falımızda tutmuş olduğunuz niyet ve dilekler her neyse en az iki ay bu konularla ilgili mücadele ve karışıklık var aslında sözün özü. Bu karışıklıkları da bireysel olarak yaşayacağınız süreçleri anlatmaya çalıştım. İlişkiler bazında yaşayacağınız süreçleri anlatmaya çalıştım ama genel anlamıyla iki ay sonunda bugün olan sıkıntılardan bir bölüm diyelim kurtulmuş, mücadele etmiş ve sonuçlarını almış görünüyorsunuz. Ki zaten şöyle değerlendirsek, Ocak Şubat olarak değerlendirsek Mart ortalarında bugüne göre çok rahatlamış görünüyorsunuz da diyebilirim. Gelelim iş konularına. İş konularıyla alakalı çok kafanıza taktığınız konuşma ve görüşmeler var bir kere. Kafanızda kocaman kocaman konular var ve diyorsunuz ki bunlar bana ağır geliyor. Bunların çözülmesi lazım. Karşınızda bir kişiden çözüm bekliyorsunuz ama karşınızdaki kişi çok pasif. Aslında sizin istediklerinizi veremeyecek olduğunu farkındasınız ama önünüzde durduğu için, ondan alabileceğinizi düşündüğünüz için bu kişiyle bir mücadeleniz var. Yalnız bu kişi ikili oynuyor. Arkasında bir kişi var. Ya bir kişiden akıl alarak size bir şeyler söylüyor ya bir kişiden aldığı cevapları size iletiyor. Burada hani arada kalmış, hiçbir şeyi olmayan, yetisi olmayan aslında sadece size lafları ileten görsellerde çıkıyor. Şimdi siz bu kişiye atlayıp o ikinci kişiye ulaşamazsınız. Burada sanki e, ocağın sonuna doğru iş, para, kariyer hayatınızla alakalı konuşup da çözemediğiniz kişi kimse konuları, onun üstünden atlayarak bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Burada bir, bir yılan görseli var aslında. Yani yolunuzu açmak için aslında biraz e, böyle e, hani nasıl derler, seyik atacaksınız. Hani sağ gösterip sol vuracaksınız. Burada beklentilerinizi anlatacaksınız. Onlar bir şey yapmaya çalışacak. Siz başka bir işe mi başvuracaksınız? Ya da başka bir işle alakalı konuları mı önlerine bir şeyler sunacaksınız. Burada aslında onların sizden beklemediği bir e, Aksiyon alacaksınız diyeyim. Ve bu aksiyon aslında sizin önünüzü açıyor. Yani bugün önünüzde olan, size cevap vermeyen, size cevap vermeyeceğini de aslında bildiğiniz kişileri bir an önce geçmeniz gerekiyor. Bunu yapacaksınız. Şubat ayında önünüze çıkan kişiler sizi doyuracak, sizin istediğinize cevap verecek kişiler arkadaşlar. Burada atlamanız gereken, güvenmemeniz gereken, sizden daha kısa boylu bir kişi görseli var aslında. Eğer erkekseniz erkek, kadınsanız kadın diye söyleyebilirim. Aynı cinste olan kişiler olarak görünüyorlar çünkü. Ee, ve burada aslında şu da var. Başlangıç, yani iş teklifi gelebilir. Bu iş teklifiyle birlikte bir yol, bir konuşma yapabilirsiniz ve bunlar aslında sizin için çok da hayırlı görünüyor bugüne göre gene. Bugün kafanız işte on santim büyükse o gün bir santim, iki santim küçülmüş, daha bir rahatlamış, bazı şeyleri çözmüş ya da bazı şeylere daha bir umutla sarılıyor olarak görüyorsunuz. Ve süreç olarak konuşmalar konuşmalar sonucunda da net olarak yeni başlangıçlar var. Bana kalsa bugünkü falımıza göre gene aynı şekilde bakın. Bir ay, iki ay bilemedin. Mart ayının ortası gene temizlik. Burada önünüzde duran kişiler sanki sizinle ilgili konuşuyorlar. Bir konuşma yapılıyor ve size dönüp önünüzde bir yol açıyorlar. Kafanızda para konularında sıkışmış düşünceler olabilir ama bu düşünceleri de sizin elin, yani kafanızdan silecek görseller var ki burada zaten üç rakamı Mart ayını da gösteriyor arkadaşlar. Buradaki rahatlama, ferahlama sizin geçmişten alacaklarınızla da biraz uğraşacağınızı ama önünüzün açılacağını ifade ediyor. Bugünkü falımızda aslında şu var. Çok da böyle dipsiz bir kuyuya düşmüş gibi değilsiniz. Hani umutlar var, beklentiler var. Bu beklentilerle alakalı mücadele var diyebiliriz. Burada da süreçler zaten iki tarafta da hem hane ve ilişkiler içerisinde hem de iş ve para konularıyla alakalı aynı denklemde görünüyorlar. Yani aile içerisinde yaşamış olduğunuz sıkıntılarla işte yaşamış olduğunuz sıkıntıları sanki bir torbaya koymuşsunuz. Aynı anda bu ikisinin içinde mücadele verip buraların ikisini birden toplayacaksınız. Görselleri var. Burada zaten çıkacak olan görseller bizi rahatlatır diyorum. Çünkü bir şey yok gördüğünüz gibi. Burada iş konularında daha büyük yoğun bir çalışma var. Bakın burada e, aşk konularıyla alakalı aslında birbirinize sarılacağınız süreçler de var. Bugün için ayrı kulvarlarda koşturan çiftler bir buçuk ay içerisinde bir araya gelmiş. E, aslında biraz da ilişkilerini ve gelecekle alakalı olan kontrol edemedikleri süreçleri kontrol etmek için bir araya gelecekler. Ve aileye para gelişi var. Ama iş konularıyla alakalı bakın nasıl öne öne atlıyorsunuz ama kafanızın üstünde size baskı uygulayan işveren ya da parasal konular var. Bunlarla alakalı önünüzde çok güzel bir yol var. Aslında bu yolu aşabilecek potansiyeliniz var fakat sanki böyle birisi dediğim gibi sizi baskılıyor iş yerinde. Hani bir alacağınız vardır, onu yakmak istemezsiniz. Ya da işte ne bileyim borçlarınız vardır. Onlarda bir böyle e, Tıkırında ilerleyen borç ödeme sistemini bozmak istemezsiniz. Ama her ne olursa olsun bu yola başlayacaksınız arkadaşlar. Bana kalsa bugün bir iş yerinde çalışıyorsanız buradan ayrılırsınız, yeni bir işe başlarsınız. Yeni iş görüşmeleri yaparsınız. Önünüzde bir aydınlık var ve siz elinizi bu aydınlığa koyuyor olarak görünüyorsunuz aslında falımızda. Bugünlük de benden bu kadar. <laughs> Güzel olanlar sizi bulsun arkadaşlar. Kötüleri de evrene gönderelim. Hayrımız olanlar bizi bulsun tabii ki. Yani sonuçta hepimizin bir tekamülü. Tekamül nedir? Dert, çile, <laughs> tasa çekmektir aslında. Bunları da e, hani Allah dağına göre kar verir ya, o şekilde versin inşallah. Bir de çocuklarımızla sınanmayalım ne olur. Orası da böyle çok büyük bir handikap. E, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.